Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badır, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ee, bugün YENİCEOBA'dayız. YENİCEOBA'da iftar çadırı var arkadaşlar. İftar çadırını çekeceğiz. Akşam hazırlanan, hazırlanması gereken yemekleri çekimini yapacağız. Artık orada süreç nasıl işliyorsa oranın videosunu çekeceğiz. Fakat bir Avrupacı arkadaşımız e, bizimle irtibata geçip gelin misafirim olun ben sizinle gezeyim dedim. E, o arkadaşla beraber Osman Çelik kardeşimizin yanına geldik. Daha önce de Osman Çelik'in bir videosunu çekmiştik. Burada birkaç tane görüntü alıp daha sonra biz iftar e, çadırına geçeceğiz. Şimdi kafanızı aratmadan abone de olduysanız e, ben videoya geçene kadar siz de videoyu bir beğenin arkadaşlar. Haydi başlayalım. Çok güzel ve düzgün bir enik.
Para için para.
Selam aleyküm ağa.
Aleyküm selam.
Çavay başı.
Başım serçava tuj başı.
<laughs> Başım.
Durmata çi?
Vallahi rında.
Rinde.
Evet.
Hem jerindon şükür işte.
Ee, dur bir şu organik yumurtaları.
Eğer mava organik ek top kırın.
Ee, şunları bir çekelim.
Hani çocuklar tarsa ravara barnadani. E ravi broni vrot kave havli. Küçük desti nade.
<laughs>
Ma mana kana hapse işte vaya ke mainon men çonu barda bande dostime. Ma şiva xeyner bande dostini kuma küçük ravi neke havli.
Raşti hanara tiştat ki.
Reşti hanara hecler xolana mana Reşit doke xej beşxağı on kemici beşxağı mana meri evin. Xatiye mana.
Ha, abi damla ben uçağı da Roma mı?
Are. Are psikoloji mavzec aynı zaten.
<laughs> Buradan Reşit amcamıza selamlar, sevgiler.
Are.
Arkadaşlar, Osman abimizin hobi bahçesi. Daha önce hobi bahçesi olarak biz video çekmiştik. Şimdi biraz e, hobi bahçenin kalabalığını biraz düşürmüş. Kendisi yalnız olduğu için,
Halabi.
içinden çıkamadığı için burada hindiler vardı, kazlar vardı. Onları satmış galiba. otuz kırk tane koyunu var.
Ma dize eka
Meşaş yeke xed zina.
ma dize eka di bak ek das ma gerten.
Organik.
Demek ki pro bazı ne dest to ole ma de ki ben de bunu demek ki tet kave ole.
Valla bir hafta tam tu yeke top sarar ne ki xolo.
Khorzi mana iş dani marxoti er what what ziyareti
Yani Don merkoti var dizi yakot ki.
Peki dizi yeko.
من what dizi eka. E خورزی من تا به تلفن کرد که خاله ایجاد من ما بوین واره چی وای کنش نصیب خانه مشکل بخیر لا بتز شرك
Ya ya me so dusu ya me vi bidizim.
Ya bu kadar çuma dizi.
Az dire ben hep sen. بخوز ما ده.
نه نه خواست اینگه توم خانه دزی توم خیر ده
Hayır.
Ama bana deri xek.
ده مشکنه وقت ما
Türkçe anlayabilecek arkadaşlar için az önceki aramızdan geçen konuşma diyor diyor e, yeğenine espri yapıyor diyor. <coughs> Diyor ben diyor <coughs> yumurtaların hırsızını yakaladım. Yumurtaların hırsızını yakaladım diyor. Danimarka'dan gelmiş diyor, burada yumurta çalıyor diyor. O da diyor diyor tamam biz bunları alıp götüreceğiz diyor. Daha sonra da diyor horozu çalacağız diyor. Ben de dedim horozu niye çalıyorsun? İste versin sana. O da diyor yok diyor. O zaman tadı olmaz diyor. Çalacağız ki tadı olsun diyor. Birbirlerine espri yapıyorlar. Oradaki geçen sohbet oydu arkadaşlar. Bu ne ya? Bunlar top, süngere benziyor. Arkadaşlar bu taşları görüyorsunuz. Bu taş ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Niye bu böyle? Bilenler bir yazar mı arkadaşlar? Bu da Hindistan cevizinin kabuğu arkadaşlar.
Hay.
Alo. İyiyim, sağ ol. Aleykümselam. Sen nasılsın? Burada bir gençler erkek kuaförü salonu var arkadaşlar. İçeri geçelim bakalım. Burada gençler var. Selam aleyküm.
Selam halem.
Selam aleyküm. Buranın sahibi kim?
Azım halem.
He. O zaman önce senden başlayalım. Seni bir tanıyalım kurban.
Az bir dükkanı mı? Erkan Mustafaoğlu.
Evet.
İşte iki bin iki pelo viçi tkini.
Evet.
İşte müşteri memnun tkini.
Öyle mi?
He.
İşin de güzel inşallah.
İyi yerinde şükür, hazır şükür.
Oo. Peki yurt dışına e, akraban var mı?
Var işte zaten Nivi günde yüzde doksan geliyor, yüzde seksen geliyor.
İlla ki bir akraban orada.
Yani. Orpacı yani sağ olsun o vineten mertanı yardımcı.
Ee, var mı bir mesajın?
Ya bir meşama ki sağlıklı inşallah. E amel bagobin el banti vanani.
Eyvallah, teşekkür. Evet, var mı?
E مخده سبار sağlık ebede poşingin para inşallah.
Eyvallah, teşekkürler. Şimdi bunlar hepsi fotoğraf. Bunlar ne?
Are hala bir tane ben fotoğraf dikişni müşteri kotin amen opta fotoğraf ki bikişni inşallah.
Bir dakika. Öyle mi?
Ha.
Bunlar hepsi müşteri he?
Bana şu an belki değer, değer, değersiz belki de beş on sene sonra daha değere binecek.
Sen, sen ne diyorsun ya? Bu her geçen gün değerli olur.
İşte benim de benim de böyle bir hobim var.
Her geçen gün. Eğer şimdi benle sen resmin şuraya mı girecek?
Vallahi seni köşeye de asabilirim, yüksek yere de asabilirim.
Estağfurullah. E o sırayı takip eder.
Sırayı takip edeceğiz artık.
He, benim resmim burada olacak.
Tamam.
Sırayı, sırayı bozarsak o sırayı bozarsak o torpile girer.
Tabii vefat eden vefat edenler de var.
Ben onu kabul etmem.
Bak gelirsem resmin başka yerde
Daha no, no. Sen nereye izlersen biz oraya yapıştır.
üzülürüm ha. Resim sırayı takip edeceğim.
Tamam. Tamam.
Burada ölenler de var he.
Var evet.
Vay be, duvarı doldurmuşsun be.
E tabi daha sonra şunda bana gel torun xewaran li meskine, xorzi xewaran li meskine.
Ya çok güzel bir şey ya.
Paş qeypici aynı yani. Vi xozi yani. Yani az tikişini ben benim de böyle bir hobim var.
Oo. Vallahi güzel. Tavan da doldurmuşsun. Nerede bir boşluk gördüysen oraya resim atmışsın.
Orayı dolduracağız.
Ha.
Bu iş tabii belli bir değer yani müşterimize değer veriyoruz.
Gençler.
Elmane mi? Emre Bektaş.
Evet.
O bu dükkanın e, ustası, sağ kolu.
Sağ, sağ kolu. Evet.
Bu da küçük eleman. Bu da dükkanımızın beyni. O olmadan çalışamıyoruz.
Evet.
Bu da dükkanımızın karizmatik elemanı.
Ee.
Bu da dükkanımızın olmazsa olmazı. Daha sonra az ne zamandır yapıyorsam o da o kadar yapıyordur.
Ha, o da usta burada.
Ama evet. Pısmam hemen aynı anda amcaoğlu.
Maşallah.
Yeni müşteri tıraş oldu. Bu da bu da Poyraz.
Sar, sarı olan gel buraya.
Poyraz bir gel.
Sarı olan, sarı olan gel buraya. Gel. Sen adın ne?
Bu da Po- Poyraz.
Poyraz. Soyadın ne?
Asla.
Aslan mı? Güzel de soy ismin var. Ben soy isimlere çok takılıyorum ya. Bir dön.
Poyraz şöyle bir dön.
Buraya da, buraya doğru dön. Heh. İnsanlar senin şu güzel kırmızı benlerini bir görsünler.
Ee, Poyraz e, çizgileri daha çok seviyor. Biz gereken çizgileri atıyoruz değil mi Poyraz?
Poyraz, senin Avrupa'da akraban var mı?
Dayılar var.
Dayıların var mı? Dayılarına bir el salla.
Bir el salla Poyraz.
Heh.
Şakir dayıya selam söyle hadi.
Hadi söyle. Şakir dayı ellerinden öpüyorum de.
Selam olsun diye.
Eyvallah. He, utanıyorum. Var mı bir mesajın?
Dediğim gibi herkes sağlıklı olsun. Her her şey yerine ulaşacak zaten.
Değil mi?
Avrupacıları bekliyoruz.
Zannedersin niyetlisin de.
Niyetliyiz. Boğazımız da tabii kuruyor. Tam da konuşamıyoruz.
Ben o yüzden seni fazla konuşturmayacağım.
Evet. Sağ ol Halil abi. Geldiğin için de çok sağ ol.
Eyvallah, teşekkür ederim. Şöyle bir takım halinde de bir el sallayın.
Evet, gel.
Ha, şöyle bir el, el sallayın.
Miraç biraz öne çık. Biraz biraz öne çık. Öne çık. El salla.
El sallayın. Evet, genç kuaför kardeşlerimiz bizimle bir de resim çektiler. Resmimizi de duvara asacaklar. Ee, ben de ona çok mutlu oldum. Öyle devam edelim.
Arkadaşlar pazarda gördüğümüz ayakkabıcı arkadaş. YENİCEOBA'da yeri burası. Bizi buraya davet etmişti defalarca. Kısmet bugüneymiş. Oh, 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 oh. Oh, kundura kokusu geliyor burada. Kundura kokusu. Çok güzel, çok güzel. Evet, seni bir tanıyalım.
Merhaba, ben Ahmet Deniz. Deniz Kundura'nın sahibiyiz.
Evet, o arkadaşın ismi ne?
Birader, üç biraderiz. Arkadaş Ramazan Deniz.
Ramazan.
<clears throat> Ben Ramazan Deniz. Bir de Hasan Deniz var kardeşimiz. O da Deniz Giyim. Burası Deniz Kundura.
He, Ramazan senden büyük mü küçük?
Benden ufak. Ben onların abisiyim, evet.
Öyle mi? Ha, ben sürekli onu pazarda görüyorum.
Evet, pazarda o pazara gidiyor. Ben de dükkana bakıyorum.
Ha, o,
Bizim ufak birader de karşıda Deniz Giyim Dünyası. O da giyim satıyor. Hemen yolun karşısında öbür tarafta.
öyle mi? E, desene o zaman bu Deniz eczane mi size?
Yok. Deniz, o, o da bir arkadaşımız, bizim değil yalnız.
He.
Onun ismi Deniz, bizim soy ismimiz Deniz.
Evet, işler nasıl?
Çok şükür elhamdülillah. İşte biz
Sen, senin de var mı akraban yurt dışında?
e, akrabalarımız var. Oğlum İsveç'te.
Oo.
Evet, amcaoğulları falan var orada. İşte var akrabalarımız var.
Onlara selam gönderelim mi?
Herkese selam söylüyoruz buradan. Bizi seyredenlere, bizi takip edenlere.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ ol.
Sağ olun.
Burası da Deniz Giyim arkadaşlar. Hem ayakkabı dükkanları var, hem de giyim dükkanları var.
Bu şimdi?
Oo, burada da güzel giyimler var. Siz giyimleri pazara getirmiyor musunuz?
Yok.
Değil mi?
Sadece mağaza.
Al bu sende dur.
Burası da Deniz Giyim. Üç biraderlerin en küçük biraderi buraya bakıyor.
Vallahi güzel. Şu tişörtler kaç para acaba?
Tişörtler beş yüz lira abi.
Baba o,
Yani. Bu da her, herkese uygun fiyatta elbise var yani.
o, o pandemi döneminde otuz liraya alıyorduk bunları.
Ya pandemi dönemi o zaman öyleydi o zaman.
Ee, yani pandemiden önce.
Evet.
Ne olduysa o pandemi var ya, bizim dünyamızı Allah bullak etti. Zaten ne olduysa pandemiden sonra oldu. Her tarafı mahvetti. Bu boxerları yirmi liraya alıyorduk. Bunlar şimdi kaç lira?
Evet. Onlar şu an yüz lira. Tutkununkiler yüz lira, evet. Mesela normal Seher yıldızlar var elli lira.
yüz lira yine iyiymiş. Oo, bari bunlar iyiymiş.
Evet. Evet.
Ama tişört maalesef.
Tişörtler var. üç yüz liraya da tişört var. Var yani. yedi yüz elli liraya da var.
Ama onu da onu da yıkadın mı?
Çeşit var. O işte, ya işte öyle yani.
Şorko kırmanca mı bir ne be pazona be.
Ha.
Onu da yıkadın mı?
Her aynı jüenge. Aynı jüenge.
Kendini salıyor, mahvoluyor.
Aynı jüenge.
O kaç para?
Hangisi?
E sen dediğin o ucuz tişörtler.
Ucuz tişörtler çok. Onlar da üç yüz liradan başlıyor bize tişört.
Ha, en ucuzu üç yüz lira.
Evet. bin liraya kadar tişört var bizde. Bu şu an kampanyamız var.
Ee,
üç tane kot bin lira.
wow, look.
Evet. üç tane kot şu an beden olarak yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki beden aralıklı. Kotlar üç kot alan bin lira.
Şurada şimdi üstünü tam kapatmışız. Mal açıyoruz da bugün.
Ha, bunlar mı?
Evet, bugün mal açıyoruz.
Hmm.
Bunların üç tanesi bin lira. Şu an kampanyası var. Şu kotların üç tanesi bin lira.
İyi. Sen o zaman numaranı söyle, sen paket yapıp kargoya ver.
Yok, kargo yok bizde abi.
Öyle mi?
Evet abi. Sadece burada satıyoruz biz.
Hmm.
Biz buraların yılların esnaflarıyız. Burada en az yirmi yıllık bir mazimiz var. Deniz Kundur olarak.
Değil mi?
Evet. Deniz Kundur'da tam yirmi yıldır varız. Yani yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Bizim ufak birader Hasan. Burayı işleten biraderimiz.
Hoş bulduk. Hasan merhaba.
Merhaba abiciğim, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizi tanıyor musun?
Ee, Halil Baldır, evet.
Halil Badıl. Evet.
Hoş geldiniz.
Çünkü tanımazsan şaşardım.
Aynen. YouTube'da videoları görüyoruz.
Abi, a, abini sürekli pazarda çekiyoruz.
Aynen. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
E, var mı bir mesajın?
Yo, tüm halka selamlar olsun, saygılar.
Evet.
Ee, Yeni, Yeniceoba adına teşekkür ederiz bu projede. Geldiğiniz için, ziyaret ettiğiniz için.
Eyvallah. Teş- teşekkür ederim.
Bu kadar.
İftar çadırını çekeceğiz ya dedim şöyle bir esnaflar da bir çekeyim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler.
Yolunuz açık olsun.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Güle güle, sağ olun.
Resim yapıyor hala bir video yapıyor. Merhaba.
İftara yarım saat var arkadaşlar. İftar çadırımız bu. On masadan oluşuyor. Gerekirse diyor dışarıya da çıkarabiliriz.
Ne? Çekim mi yapıyor?
Ondan sonra işte uğraşıyor böyle. Derse iyi geldi, devlet işleri var.
Ya bu ülkede bak hele sen bu Yeniceoba tarihinin değil sadece. T C tarihinin en hızlı muhtarısın.
Evet.
Yani yazıyorum, kaydını alsın.
Bu kalmasın.
Hala bunu da
Yapmadı.
Yapmazlar. Adamın amacı o değil, büyütmek değildi ki.
O bizi alıyor da konuşamıyor.
Evet, neyse.
neyse isimleri, isimleri almayın da.
He, isim vermeyeceğim.
Ee, yani.
<laughs> Ne yapalım?
Şimdi Halil abi, Hasan Küçükköse Yeniceoba muhtarı.
Evet.
Ee, Barış bizim Yeşilöz muhtarı.
Evet.
Davut Cumhuriyet Mahallesi muhtarı, aynı zamanda Muhtarlar Derneği'nin de başkanı oluyor değil mi Davut? Dolayısıyla merhaba abi. Bu arkadaşlar sadece bu bölgelerin ve belli alanların muhtarı değiller. Aynı zamanda T C tarihinin de en etkin ve faal muhtarlardan bir tanesi Hasan Küçükköse ve arkadaşı Mehmet Bekar. Onlar bizi bugün davet ettiler. Allah razı olsun iftar için. Biz de geldik.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ee,
Ben de davet ettiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
siz de davet ettik. Zaten siz de dün bizimle beraberdiniz.
Evet.
Siz de etkinsiniz Halil abi maşallah.
Evet, evet başladım.
Eyvallah.
İyi etkinsin yani.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani.
Ya yemekler aç, yemekleri bir çeksin.
Ha.
Yemekleri aç, yemekleri bir çekiver abi. Ben çekme, ben çekme bir çekme. O beni çekme ey mübarek.
Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.
Hadi bak kameraya. Ta kadar bırakarsa olmaz mı? Başı ama beklesin. O beklesin.
Bu arkadaşımız da burada çerez satıyor. Ee, selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler efendim.
Şöyle bir seni tanıyalım. Burada ne satıyorsun? Onu bir hem e, mikrofonu yaklaştır.
Ee, Malatya'dan geliyoruz.
Malatya.
Malatya e, kuru kayısı satımı yapıyoruz çerez olarak.
Evet. Evet.
E, bölge olarak buralarda çalışıyoruz.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki ceviz, kayısı kilosu kaça bunların?
E, ceviz, Malatya cevizi, Malatya Hekimhan'ın cevizi yüz elli lira kilo. Kayısı yüz liradır efendim, sarı kayısı.
Evet.
Oradaki de e, Osmaniye fıstığı kilo yüz lira. Malatya gün kurusu kayısı iki yüz lira kilo.
Bunlar e, komposto mu oluyor?
Doğal olarak, doğal gün kurusu komposto, komposto da olur ama çerez olarak genelde kullanılır.
Komposto olurlar değil mi? Öyle mi?
Sarısı da çerez olarak, yani komposto olarak.
Bu reçel de olur.
Aynen, doğrudur efendim.
Evet. Buna şekerpare demiyorlar mı?
Şekerpare efendim.
Evet.
Malatya'dan geliyoruz.
Var mı bir mesajın takipçilerimize?
Teşekkürler efendim. Geldiğiniz ilginizden dolayı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah, hayırlı akşamlar.
Sağ olun size de.
Bu numaradan sipariş de verebilirler.
Aynen verebiliriz.
Sana ulaşabilirler.
Aynen öyledir.
Neredesin?
Aynen.
Ee, gelmek istiyoruz.
Tabii toptan ve perakende.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Toptan ve perakende.
Hayırlı akşamlar dilerim.
Eyvallah, sağ ol.
O adamın hakkı, sana yer veriyor.
E şöyle kendini tanıt bakalım.
Ben Yeniceoba mezarcıyım Hüseyin Bilen.
Yani sen mezarcı derken,
Mezarlığı bakıyorum.
ha ben seni tanıyorum.
He, te, he, mezarlık.
Tamam. Biz kartonun kabrine geldiğimizde seni orada gördük.
Bir de emekli oldum. Fırat beş sene uzattı.
Evet.
Halk beni salmıyor. Gelen de beceremez.
Evet.
Yeniceoba perişan olur.
<laughs> Değil mi?
He.
Eyvallah.
Bir bakayım.
Mustafa Hocam bilir. Bizim mezar bir üç ay olmak.
Var Bilal abi.
Bu az önceki Malatyalı çerezci kardeşimiz. Arkadaşlar tabii ki doğal olarak rahatsız olanlar var. O yüzden çekmeyi biraz uzak yapıyoruz. Çekmeyi uzak yaptığımız için de siz de kusura bakmayın lütfen. Bizleri de anlayın, oradaki insanları da anlayın. Çünkü bu çadır hayrına kurulmuş bir arkadaş tarafından her akşam garibanlara, fakirlere, e, durumu olmayanlara yemek verin denilmiş. Durumu olmayanlar da var, durumu normal olanlar da var. Bazıları da davet üzerine geliyorlar. Öyle yani bu şekilde çekmeye çalışacağız. Bazıları el sallıyor ama bazıları da diyor beni çekme. Onun için eşit orta nokta burası. Bu sıra hemen hemen hepsi Afgan kardeşlerimiz, yabancı. Çok güzel düşünülmüş arkadaşlar. Masalar doldu taştı. İçeriye girmek istemiyorum. Çünkü e, rahatsız olan kardeşlerimiz var. Görüntüden rahatsız oluyorlar. O yüzden bu şekilde video çekmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Saat on sekiz elli beş arkadaşlar. Yeniceoba'nın tam iftara beş dakika kala çarşıdaki durumu. Çarşıda bir sessizlik hakimiyeti var. İnsanlar evde sofraların başında dört gözle can kulağıyla ezanı bekliyorlar. Daha hala yemek alan vatandaşlarımız var. Allah ibadetlerini, oruçlarını, hayırlarını kabul etsin inşallah. Bunu düzenleyen her kimse gerçekten Allah ondan razı olsun. Onu bir öğrenelim, bu, bunu düzenleyen kim? Çünkü orada onun, onların da ismini telaffuz etmek doğru olur. Buradaki Afgan çobanların hepsi hemen hemen oruçlu diye biliyorum. Oruçlu insanları doyurmak, onlara hayırları yapmak çok güzel bir sevaptır. Kimin yaptığını bir öğreneyim. Arkadaşlar A K F grubu Ankara, Kastamonu, Fransa. A K F grubu bu yemeği düzenlemiş. Evet. A K F grubu Ramazan Uslu tarafından düzenlenmiş.
Çadırın içerisindeki kalabalık. Tüm masalar doldu. Masalar doldu, taştı. İnsanlar yan taraftaki kamelyaya geçtiler. Ezan okundu. Evet, Allah kabul etsin. Ezanımız okundu. Miraç gel şurada otur ya. Bizim Miraç da niyetli, Allah kabul etsin. Ben niyetli değilim. Ben hastalıktan dolayı oruç tutamıyorum. Benim kan şekerim düşüyor. Ben titriyorum. Bir şeyler oluyor. Ben tutmuyorum. Allah bütün ümmetin, bütün Müslümanların dualarını, ibadetlerini, oruçlarını kabul etsin inşallah.
Ya Allah. Ya Allah, ya Kafi, ya Fettah, ya Müfettih, Fettih bil hayır. Allahümme affi sahibe tami vel akilin. Allahümme cel devledehim daiman evladahim aliman saliha ve la tusallit aleyhim zalima. Allahümme zid bereken bi kıymeten kesireten bi hürmeti sirri Fatiha.
Benim Arabi.
Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Hocam, nasıl buldunuz?
Abi. Vallahi şimdi şöyle muhtar da gidiyor ama muhtar nerede? He? Hasan abi. Şimdi bu şimdi şöyle bizim geleneklerimiz olan bir şey aslında.
Evet.
Yani bu inancımızın bize getirmiş olduğu bir e, süreç. Şimdi İslam inancında da kendi geleneklerimizde de böyle hayırsever insanların böyle yoksul ve yetim insanlara veya ihtiyaç sahibi olan insanlara böyle elini uzatması gerçekten takdire şayan bir şey. Muhtarımızın Yeniceoba'da böyle bir etkinliğe, faaliyet içerisinde bulunması, böyle bir insanlar herhalde bu her gün olan bir şey değil mi abi? Bu günlük olan bir şey. Bir ay boyunca devam etmesi.
Bir ay boyunca.
A K F Ramazan Usta teşekkür.
Yani Ramazan Usta Allah razı olsun. Aşağı yukarı seksen yüz kişi var burada günlük yemek yiyorlarmış.
Evet.
Hani es sebebi kel fail sırrınca sebep olan yapan gibidir. Sebep oldukları için de Allah razı olsun. Biz de bugün bunları ziyaret ettik. Hasan abinin misafiriyiz. Burada yemek yedik. Allah razı olsun abi yapanlardan.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Allah kabul etsin.
Amin.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir hayır iftar yemeğine katıldık. Burada bir video çekmeye çalıştık. Ee, burada bizi ağırlayan, bizi çağıran, bizimle beraber bu iftar çadırında yemek yiyen, iftarını açan herkese buradan ben teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah ibadetlerini, dualarını, oruçlarını kabul etsin. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz artık bir abonelik de çok görmezsiniz. Ee, bir yorumla, bir beğeniyle de destek verirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bütün Yeniceobalı kardeşlerimize buradan görüşürüz. Bay bay diyorum.